Merhaba arkadaşlar. Bugün Lenormand destemize aklınızdaki, kalbinizdeki insanla geçmiş, şimdi, gelecek açılımı yapacağım. Aranızda neler geçti onları soruyorum. Şimdi geçmişte arkadaşlar bu insan size güzel vaatlerde bulunmuş, ilişkiye dair gelecekte işte birlikte olalım, evlenelim, sen benim hayatımın kadınısın veya erkeğisin gibi size güzel haberler vaat etmiş. Ama sürekli hayatında bir karışıklık enerjisi hakimmiş bu insanın. Belki kafası çok karışıktı, belki hayatı çok karışıktı, bir çıkmazın içerisindeymiş. Eğer erkekse oldukça çapkın enerjilerde olduğu da gözüküyor. Erkek ya da kadın fark etmez, etrafı tarafından çok ilgi çeken, hayatında ona ilgi gösteren başka insanların da bulunduğu, onları da değerlendirmek isteyen bir yapıya sahipmiş. Bu yüzden de ilişkiniz yürümemiş görünüyor. Şu anın enerjisine bakıyoruz. Evet, şu an sizden ayrılmakla, sizi yanlış yönlendirmekle, ümitlerinizi kırmakla ne kadar büyük, büyük bir hata yaptığının pişmanlığı içerisinde, büyüteç kartıyla birlikte hatalarını fazlasıyla gördüğü bir zaman dilimi içerisinde ve hayatında ona zarar veren, yanlış kararlar almasına sebep olan insanları hayatından çıkarma enerjisinde. Artık diyor vakit geldi, yönümü bulmanın, hayatımla ilgili, geleceğimle ilgili net kararlar vermenin, yaptığım hataları telafi etmenin vakti geldi diyor. Gelecekte ise evet, geleceğinde siz varsınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu an sizi uzaktan gözlemliyor ama diyor ki bizim seninle çok sağlam bir ilişkimiz olacak. Hedefim sensin, ben yönümü sana doğru döndüm. Geçmişte bu sağlam ilişkinin temellerini bir şekilde atmıştık ama benim aklım karışıktı, kafam karışıktı. Başkalarının beni manipüle etmesiyle hareket ettim. Şu an bunun çok büyük pişmanlığını yaşıyorum. Hayatıma giren üçüncü kişiler olsun, üçüncü durumlar olsun, beni manipüle eden insanlar olsun. Şu an onların bana yaptıklarını, hayatımı nasıl olumsuz etkilediklerini görüyorum ve onları hayatımdan çıkartıyorum. Artık seninle buluşma vaktimiz geldi. Sen benim kalbimdeki, geleceğimdeki tek gerçeksin ve seninle köklü bir ilişki kuracağız, kökleneceğiz niyeti içerisinde bu insan ve gelecekte sizi bu bekliyor. Eğer onunla tekrar bir arada olmayı kabul ederseniz sağlam bir ilişki içerisine gireceksiniz. Bazılarınız için bu evlenmek, çoluk çocuğa karışmak, yuva kurmak, bazılarınız için ilişkinin adını koymak, herkese ilan etme durumları olabilir. Ama bu insanın geleceğinde siz varsınız ve sizinle köklenmek istiyor.